Düğün, düğün, düğün tutuldu mu zaten kapması olurdu onun ilk gün. Büyük bir ağacın başına bir şey at, bağlarlar. Mesela lokum gibi buna benzer bir şeyler bağlarlar. İpine sallarlar. Kapma yani. Onun, kapan onun olur. Kim kapabilirse. Yani bir sallar ipini böyle koca ağacın başına. Tam buraya ele kadar gelir. Tutacak böyle tutturmadığını sallayan adam. Ertesi gün güreş olur mesela. Düğün kınası olur. Güreş. Meydana çıkar pehlivanlar güreşir. İşte güreş biter. Bundan sonra içkiye başlar millet. İçkiler. Zaten kapma gün başladı içki. İçki çoktur. Çok içki içerlerdi bu Dalaman'da. Sabaha kadar içki içerler. Ertesi gün gelin alması olur. Gelin aldılar mı şeye giderler. Koşu meydanına giderler. Koşu olurdu. Ondan sonra koşusu biter. İşte gelin kalır. Ertesi günde bir dua olurdu. Düğünü biterdi. Buranın düğünleri, adetleri öyleydi. Şimdi değil. Şimdi bir gece balo oluyor. Tamam. O eski zamanın düğünleri tabii daha çok güzel olurdu. Zevkli olurdu. Seyre bakılmaya değerdin yani.
Şey falan o oyun olmaz mıydı öyle? Davul zurna var mı?
Davul zurna olmaz olur mu hiç? Oyun oynarlar, zeybekler oynarlar. Böyle şimdiki, şimdi değil yani. Çok güzel oyunlar oynarlar.
Sizin çocuklarınızla mesela öyle düğün yapabildiniz mi yoksa onlar da mı balo düğünü oldu?
Yok yaptık canım, biz de davulu zurnalı yaptık da balosunu da yaptık tabii iki gün. Bir gün kınasını yapıyoruz. Davulu zurnalı, ertesi gün de balo yapıyoruz. Bitiyor yani.
Baloyu nerede yapıyorsunuz?
Burada yaptık biz, kendim burada yaptım. Benim yerim genişti. Yeri geniş olmayan salon tutar ortadan. Salonda yapar.